Çalışanları, emekçi basın, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İl Genel Meclis Başkanlığı'na Kırklareli. İl Genel Meclisi'nin 13.06.2025 tarihi ve 229 sayılı kararı ile köy tarla yollarına makine çalıştırılması konusu incelenmek üzere komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuzca yapılan inceleme ve değerlendirme sonucu tarla yolları İl Özel İdaresi köy yol ağı envanterinde yer almamasına rağmen tarımsal üretim faaliyetlerinin sağlıklı yürütülebilmesi için bu yolların iyileştirilmesi önem arz etmektedir. Bu nedenle İl Özel İdaresi'nin programlı işlerini aksatmadan cumartesi, pazar ve resmi tatil günlerinde tarla yollarında ve muhtarlıkların talep ettiği diğer köy yollarında İl Özel İdaresi tarafından makine görevlendirilmesi, görevlendirilen makineler için kira ve yakıt bedeli alınmaması, mesai günleri haricinde işçi çalıştıracağından hesap edilen işçi ücretlerinin gösterir maaş bordroları karşılığı ilgili muhtarlıklardan işçi ücretlerinin brüt olarak İl Özel İdaresi hesaplarına yatırılması, İl Özel İdaresi bütçesinin ilgili tertiplerine göre ödenek kaydedilmesi ve İl Özel İdaresi hesaplarından ödenmesinin uygun olacağı değerlendirilmektedir. İl Genel Meclisi'nin takdirlerine arz olunur. Emin Sertkaya, Nilüfer Erol, Arif Akdoğan, Volkan Ertan, Mustafa Aydoğdu, Ziya Eser, Yasin Kahraman.
Evet, komisyonumuza teşekkür ediyoruz. Grup başkanlarım, buyurun.